Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün sizlerle beraber dondurmalı irmik tatlısı yapacağız. Çok pratik bir tarif. Bunda kesinlikle suyu koyup şerbet yapmıyoruz. Bu biraz bana özel ve çok bir pratik bir tarif. Bunu 1000 kişiye de yapabilirsiniz, 5 kişiye de yapabilirsiniz. Unutmayalım. Öyle bir tarif veriyorum. Lezzeti şahane. En son içine dondurma koyup fıstığını atıp tadına bakacağız. Hemen malzemelerimi sizle paylaşıyorum. Burada benim irmiğim var. Kaliteli bir irmik. Unutmayalım. Bu işte kalite çok önemli. Kaliteli bir tereyağı. Kaliteli bir dondurma. Kaliteli bir çam fıstığı. Ve fıstık yoksa kullanmayın. Bütçeye uygun değilse kullanmayacağız. Sütüm var. Kaliteli bir süt ve toz şekerim var. İlk başta ben tereyağımı ocağa alıyorum. Ben bunu büyük bir geniş bir tavada yapacağım. Siz tencerede yapabilirsiniz. Sorun değil. Böyle teflon, çelik tavada yapacağız. Şimdi ben tereyağımı bolcana tereyağı atıyorum. Tereyağımızı attık. Yarım kilo irmik kullanacağım. Güzel kaliteli bir irmik. Ama ona ben 300 gram tereyağı attım böyle. 300 gram tereyağdan ben irmik tatlımı yapacağım. Biraz tereyağını seviyor bu irmik tatlısı. Çünkü iyi bir kavurmak lazım. Sabır işi bu irmik işi. Güzel kavurursak güzel bir tatlı elde edeceğiz. İrmik helvası böyle en son lapamsı olacak. Unutmayalım. Altını kıstım, böyle tereyağım eriyor. Evet, tereyağımı eritiyorum. Hızlı bir şekilde hemen eriyor kısık ateşte. Ve ben irmiğim var. İrmiğimi atıyorum. Yarım kilo irmiğimi attım. Ve kavurmaya başlıyorum.
İrmiğimizi güzelce böyle 15-20 dakika boyunca mücadele edeceğiz. Kavuracağız. Tereyağımız tuzlu olmasın. Çok böyle abartılı tuzlu olmasın. Neden? Tatlımız iyi olmaz. Beyaz tereyağı veya sarı tereyağı kullanabiliriz. Sorun değil ama böyle çok tuzlu bir tereyağı tercih etmeyelim. Tatlılarda unutmayalım. Klasik tereyağı tercih edelim. Lezzetinde olsun. Şu anda ben yarım kilo irmiğime 300 gram tereyağımı attım ve kavurmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş sabırlı bir şekilde böyle kısık ateşinde. Bu tarif lezzetli bir tarif. Mutlaka unutmayalım. Lezzeti harbi lezzet. Şimdi ben burada ilk başta çam fıstığımı atmadım. Çam fıstığımı böyle tavada hafiften kavuracağım. Birazdan aslında esmerleştireyim, birazdan atacağım. Unutmayalım burada. Evet, devam ediyoruz. Bayağı bir sabırla irmiğimizi kavuracağız. Şimdi ben burada ayrı bir ocakta kısık ateşte fıstığımı yağsız bir şekilde biraz şey yapacağım, böyle kavuracağım yani çok az kısık ateşte bu biraz kavuracağım. Sonra yapmış olduğum kavrulmuş olan irmiğimi atacağım. Niye? Niçin? İlk başta ben fıstığımı atmadım. Çünkü tereyağımın özelliği gitmesin diye atmadım. Yani tereyağımda direkt fıstığı kavurursam o tereyağının özelliği giderdi. İrmiğimdeki o tereyağı tadı yok olurdu. Çünkü çok böyle fıstıkla mücadele edecektik kavurmak için. Ondan ne olacaktı? Tereyağımız kusacaktı. Yani böyle siyahlaşmaya başlayacaktı. Onun için yapmadım. Unutmayalım. İrmiğimize devam ediyoruz. Kavuruyoruz. Rengi böyle sarımtırak şu anda. Tereyağı özelliğini kaybetmedi. Eğer biz fıstığımızı atsaydık özelliğini kaybedebilirdi. Unutmayalım.
Şimdi bu ısınmaya başladı. Böyle ısı olmaya başladı. Hızlı bir şekilde bu kavrulacak. Burada benim fıstıklarım var. Yağsız tavada böyle yavaş yavaş o kavrulmaya başlayacak. Kesinlikle su atmıyoruz buna. Evet, kavurmaya başlıyoruz. Fıstıklarım şöyle kavrulmaya başladı. Şöyle bakabiliriz. Yani özelliği gitmiyor. Kısık ateşte böyle kavrulmaya başladı. İçine atacağım sonra güneriçlerimi. Böyle sade de yapabiliriz. Hani güneriçimiz yoksa, bütçemiz uygun değilse güneriçi kullanmaya da biliriz. Böyle de olabilir. Evet, böyle kabaracak böyle. İrmik dediğimiz zaman böyle tavada veya tencerede böyle şişmesi gerekiyor, kabarması gerekiyor. Burada benim güneriçlerim kavruldu ve atıyorum içine. Attım. Ve bununla beraber kavurmaya devam ediyorum. Biraz da böyle tereyağla, irmikle özleşsin fıstık. O fıstığın kokusunu alsın. Çok az kaldı. Çok pratikler. Böyle gördüğünüz gibi bak, kabarmaya başladı tereyağından dolayı. Bu ölçüyü unutmayalım. Bu ölçü çok doğru bir tarif. Yarım kilo irmiğe, kaliteli bir irmiğe ne yaptık? 300 gram tereyağı kullandık. Bu tereyağımız yoksa sana yağı da kullanabiliriz. Evimizde tereyağı da kullanabiliriz. Unutmayalım. Bu gramajı unutmayalım. Evet, şu anda kavrulmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş esmerleşmeye başlayacak. Ben bunu normalde tartmadan yapıyorum. Sizler için ben bu kendi tarifimi hani böyle tereyağımı attım, onu tarttım daha önceden atmadan. 300 gram geldi. Dedim ki 20'm de yarım kilo pakette hazır aldım zaten. Dedim otomatikmen yarım kiloya 300 gram atılır dedim. Onun için ben size paylaşıyorum bunu. Unutmuyorum. Şu anda benim irmim böyle esmerleşmeye başladı. Herhangi böyle bir ağır bir koku yok. Çünkü kaliteli bir irmikle kaliteli bir tereyağı kullanıyorum.
Evet, irmiğimiz şu anda güzelce kavurmaya başladık. Çok sabır işi. Yani irmik tatlısı yapmak hakikaten sanat, zanaata giriyor. Çünkü bekliyoruz, mücadele ediyoruz. Herhangi bir şeyde yanma riski var. Onun için sürekli mücadele edeceğiz. Pes etmeyeceğiz. En sonunda güzel bir atmosferle buluşacağız. Evet, şu anda kavurmaya devam ediyorum. Şöyle. Şişkinlikler oluyor bak, patlıyor. Bu tereyağının doğru gramajı olduğunu gösteriyor. Doğru ölçülü olduğunu gösteriyor. Bunun şekerini biraz daha kavurayım, esmerleşsin. Şekerini atacağım, süt atacağım. Sonra biraz demlendireceğim. Sonra tekrar şeker süt atacağım. Yani iki stilde yapacağız. Çünkü şerbet kullanmıyoruz kesinlikle. Sadece sütten türüyor. Yani oldu. Sütümüz az geldi. Onun yerine biraz su kullanın. Yarı yarıya su süt kullanabilirsiniz. Evimizde diyelim yok veya otelimizde, restoranlarımızda yok. Yarı süt yarı şeyden de yapabiliriz. Evet, şu anda yavaş yavaş esmerleşti. Daha da böyle esmerleşmesi gerekiyor irmiğimizin ki o esmerliğini, görselini alalım. Süt gireceği için iyi kavurmazsak süt renginde olur irmik. İyi kavurmak lazım. Kısıkta sabırlı bir şekilde kavurmak lazım. Evet, şu anda güzel irmiğimizi kavuruyoruz. Toz şekerimiz, sütümüz de hazır. Burada bekliyor. Şimdi birinci aşamadaki esmerleşti. Daha da böyle esmerleştireceğiz şimdi. Sabırlı bir şekilde bekliyoruz.
İrmik helvası da zordur. Un helvası da zordur. Şu anda bu o kadar sıcak ki. Yani içi şu anda derece olarak bayağı bir üst bir derecede. Yüzün üstünde bir derecede. Çünkü tavada böyle tereyağla irmik kavuruyoruz. O ısısı çok güçlü bir ısı. Şimdi sütünü verdikten sonra hemen pıs diye bir ses gelecek. Evet, en zor aşamasındayız şu anda. Nasıl en zor aşamasındayız? Şu anda o kadar ısıyla mücadele edeceğiz. Birden yanabilir. Çok sürekli karıştırmak lazım. Biraz daha kavuracağız. Böyle tereyağla beraber birleştiği için tereyağı böyle eşitlemesini çok iyi bir şekilde tarifte belirledik. Yani bu tarif önemliydi çünkü. Yani yağını az verseydik sonradan tekrar yağ ekleyecektik. Veya yağı çok, 20 az olsaydı sonra da irmik ekleyecektik. Yanlış bir tarif verecektik. Olmazdı. Çünkü doğru bir izlenim yarattık. Güzelce kavurmaya devam ediyorum. Böyle esmerleşti gitgide. Daha da böyle esmerleşti. 20. İrmik helvamız. Zaman alan bir iş ama sonu çok güzel bitiyor. Yediğimiz zaman bu aynı zamanda şifadır. Unutmayalım. Bu irmikle tereyağı ve şeker olduğu için içinde süt. Mesela böyle kilosu düşük Kişilerde açlık oranını yükseltmez de böyle daha çok böyle şey istetir. Yani böyle yemek yemek istetir. Yani aç, zayıf olan bir kilosu zayıf olan bir birey de mutlaka bunu yemeli ki kilo alsın. Kilo aldır. Unutmayalım. Yaşlılarımız da yiyebilir. Hani böyle yemek yiyemiyorsa, iştahı kapalıysa mutlaka bu irmik tatlısını deneyin ve yedirin. Mutlaka deneyin ve yedirin. Kilo almaya başlayacaktır belli bir süreden sonra. Bayağı bir esmerleşti. Şu anda benim irmik helvamın altı kısık zaten. Evet, şu anda ben şekerimi veriyorum. Ve sütümü yanıma alıyorum. Burada gördüğünüz gibi şöyle kıvam olacak. Yani tereyağla beraber birleştiği için bu esmerlikte, en kötü bu esmerlikte olsun. Yani böyle irmiğim kavruldu bu yeter demeyelim. İrmiğimizi iyi kavuralım ki doğru bir şekilde ilerleyelim. Rengi böyle olacak. Yani içindeki fıstıklar bile fıstık rengini aldı. Belli olmadı yani kavurduğumuz fıstıklar. Şimdi ben buna az bir şey şeker veriyorum ilk başta. Yaklaşık bir su bardağı verdim. Ve karıştırmıyorum. Yaklaşık böyle 2 su bardağı süt verdim. Ve ocağımı kapatıyorum şöyle. Ocağımı kapattım. Ve bunu karıştırıyorum. Ve altını birazcık tekrar açıyorum. Kısıkta, çünkü üstümüze patlamasın diye şey yaptım. Yemeğimizi karıştırıyoruz böyle. Çekene kadar böyle özleşecek.
Tekrar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi toplandı. Karıştırıyorum, altı kısık. Şimdi bunun şekeri az. Sütü de az. Ben şimdi buna biraz daha şekerle şey vereceğim. Kesinlikle şey kullanmıyoruz. Şimdi ben buna sütümü veriyorum ilk. Tam tersi bu sefer. İlk süt veriyorum. Sütümü verdim. 1,5 bardak kadar. Ve karıştırıyorum. Şeker. Şimdi birazdan vereceğim. Evet, karıştırıyorum. Altı yanık kısıkta. Ve şekerimi veriyorum. Yine bir su bardağına yakın şekerimi verdim. Bir su bardağı verdim. Ve altını kapatıyorum. Kapattım altını ve şekeri karıştırıyorum. Sıcaklığıyla bu şekeri zaten çekecek. Kendi sıcaklığıyla böyle çekti. Sürekli karıştırıyoruz. En son şeker attığımız için böyle şeker onu böyle birazcık lapamsı yaptı. Biz dondurmalı yapacağımız için basacağız şimdi onun için. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Sıcaklığını kaybetmeyecek.
Evet, şu anda irmiğimiz özleşti. Servise sunabiliriz. Birazcık böyle servise sunmadan biraz özleştireceğim. Altını yaktım şimdi. Hani servise sunacağız ya, onun için. Birazcık çektireceğim, sonra basacağım. Evet, şu anda altını yaktık tekrardan ocağımın. Gördünüz mü? Olay bu. Altını yaktım. En son servis hazır dediğimiz 20 birazcık böyle fermentasyon yapıyoruz. Yani devir daim yapıyoruz. Sıcaklığıyla. Şimdi bu hazır olmuştur. İrmik tatlımız hazırdır. Evet. Görselliği bu. Şimdi ben böyle bir kaseme içine streç serdim. Şimdi ben buna ilk başta irmiğimi koyuyorum birazcık. Şöyle irmiğimi koydum. Ve kaşık yardımıyla şöyle kenarlarına biraz daha şöyle koydum. Burada benim dondurmam var. Dondurmamdan şöyle bir parça aldım. İçine attım. Ve tekrar geldim. Üstüne şöyle koydum. Ve kapatıyoruz. Bu yapmış olduğum benim 3 kişi doyabilir bununla.
Siz böyle daha böyle ufak ürünlerde basabilirsiniz. Böyle yaptık. Böyle sıcakçana. Ve bunu şöyle tabağımıza ters çeviriyoruz. Evet, dondurmalı irmik helvası. Yani şöyle lapamsı olacak. Unutmayalım. Sıcak zaten bu. Üstüne fıstık atıyoruz. Güzelce fıstığımızı attık. Yani görselimiz bu. Şimdi ben bunu tadına bakacağım. Nasıl olmuş? Şimdi şöyle ortasından kestik bakalım. Ortasından kestik ve dondurmamız da var içinde. Şöyle göstereyim. Dondurmayla beraber az bir şey aldım. Şahane. Şekerini de iyi ayarlamışız. Lezzetini de iyi ayarlamışız. Sabırla kavurduk. Rengini de güzel ayarladık. Yani olması gereken irmik tatlısı dondurmalı bu. Yani bu tarif güzel ve olumlu bir tarif. Şöyle küçük kaselerde de böyle yapabiliriz. Kupta yapabiliriz. Pilav basacağında basabiliriz. Porsiyonluk vereceksek, satacaksak veya ikram edeceksek evimizde. İçine dondurma değil de kaymak da koyabiliriz. İçine ceviz de koyabiliriz, fıstık da koyabiliriz. Yani içine meyvemsi şeyler de koyabiliriz. Yani onu siz kendi tadınıza göre ayarlayın. Nasıl seviyorsanız. Engin Usta, abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Hoşçakalın.